Herkese merhaba. Yeni bir yayında karşınızdayım. Bugün konuşacağımız konu aslında bir taraftan da ekonomimizi ilgilendiren ve ekonomik suçlar olarak adlandırdığımız dolandırıcılık yöntemleriyle ilgili olacaktır. Ki özellikle son dönemlerde altındaki bu artışla birlikte bu artış doğal olarak dolandırıcının da gözünü altın üzerindeki hilelere, oyunlara çekmiş durumda. Ve bu kapsamda baktığımız zaman da aslında Sarıyer'de çok ilginç bir kuyumcu soygunu gerçekleşti ama bu bildiğiniz soygundan daha ziyade bir dolandırıcılıktı. O da sahte altın kolye ile kuyumcuyu dolandırdılar. Aslında biz bunları daha öncesinde görüyorduk. O yüzden de kuyumcuların buna karşı tedbirleri oluyordu. Yani aldıkları altınları önce bir kontrolden geçiriyorlardı. Fakat bu baktığımız zaman yapılan bu yöntemde aslında kuyumcuların bile anlamadıkları bir hileyle dolandırıldıkları ortaya çıktı. Gerçek ne zaman ortaya çıktı diye soracak olursanız da kapalı çarşıda altın olarak alınan o kolyenin eritilmeye gittiğinde ortaya çıktı. Tabii bunu konuşuyor olacağız. Yeni yöntemi konuşuyor olacağız. Çünkü biliyorsunuz ki düğün dönemlerin vazgeçilmezidir altın ve altındaki artış aslında hepimizi ilgilendiren bir durum. Ve bu operasyonun bu ayrıntısı ve özellikle piyasadaki sahte altınla birlikte bu konuyu konuşuyor olacağız. Tabii ki yanımda bildiğiniz gibi polis muhabiri Doğancan Cesur'la birlikte bunları konuşuyor olacağız. Doğancan bu konuları yakından takip etti. Bu operasyonu da başından sonuna kadar sahte altın vurgununu takip eden bir isimdi.
Evet.
Doğancan, öncelikli olarak hoş geldin yayınıma.
Hoş bulduk.
Nasıl oldu?
Yani şimdi çok ilginç bir dolandırıcılık olayı bu.
Hı
Yani tabii ki sahte altında dolandırıcılık olayını çok görüyoruz.
hı.
Ancak burada ilginç olan kısmı şu. Malum son dönemlerde altının hızlı yükseliş ve düşüşü ve çıkışı sonrasında dikkatimizi çeken bir haber olduğu için bunun takibini sağladık.
Hı hı.
Ocak ayının sonlarına doğru bir kişi İstinye AVM'de, İstinye'de bir AVM'ye gidiyor. Burada bir kuyumcuya gidiyor.
Hı hı.
Kuyumcuya 20 gram gelen bir altın kolye veriyor güya.
Aslında buradan görüntü bir girerek izleyicilerimize bir görüntüyü bir görsünler.
Evet.
Alperen görüntüyü de verirse.
Hı hı. Evet, burada gördüğümüz gibi şüpheli sağ tarafta montlu olan kişi, karşısında da tezgahtar ve kuyumcu. Burada altını vermiş. Burada kuyumcu inceleme yapıyor. Bakın kolyeyi inceliyor. Sahte mi gerçek mi diye inceleme yapıyor. Daha sonra birkaç kişiye de soruyor. Aralarında sohbet ediyorlar.
Sanki orada biraz onu oyalıyor gibi. Yani dikkatini dağıtmak istiyor gibi.
Ya sohbet ediyor tabii.
Hı.
Sohbet ederek biraz dikkatini dağıtıyor. O ara tartım işlemini yapıyor. 20 gram geldiğini görüyor ve not alıyor. Daha sonra işte fiyatını ortaya çıkartıyor ödeme yapmak için. Kuyumcu o ara mihenk taşını çıkartıyor. Bakın görüntülerde gördüğünüz gibi.
Aslında bir tık böyle sanki şüphelenmiş gibi ve mihenk taşı ile birlikte yeni testten geçiriyor.
Evet.
Mihenk taşı aslında neden önemliydi?
Evet.
Biraz da bunu açarsan.
Mihenk taşı geçtiğimiz yani yüzyıllardır kullanılan bir yöntemdir. Osmanlı döneminden beri kullanılan bir yöntemdir mihenk taşı.
Altınlar buna sürtülür. Verdiği renge göre altının sahte veyahut da gerçek olduğu anlaşılır. Burada da kuyumcu kendi yöntemleriyle mihenk taşına sürtüyor kolyeyi ve burada beyaz altın veriyor. Beyaz renk veriyor. Beyaz renk verince de kuyumcu diyor ki bu diyor beyaz altın diyor. Ve altının gerçek olduğuna inanıyor. Daha sonra burada şüpheliye dönüyor ve şüpheliye diyor ki ne kadar diyor.
Sanki orada bir solüsyon gibi bir şey de hatta sürdü.
Evet evet. Evet, kimyasal sürüyor ve mihenk taşını sürtüyor.
Hı hı.
Zaten kuyumcular bilirler, orada gerekli kimyasallar kullanılmadan zaten altının rengi ortaya çıkmaz, gerçek sahte olduğu ortaya çıkmaz.
Hı hı.
Ama burada ilginç olan şudur. Normalde sahte altını mihenk taşına sürttüğümüz yere solüsyonlara kattığımızda sahte olduğu anlaşılır.
Hı hı.
Hemen çıkar ortaya. Ancak burada öyle bir altın yapmışlar ki beyaz renk veriyor ve bunun beyaz altın olduğu anlaşılıyor. Bunu kuyumcu, orada yıllardır kuyumculuk yapan kişi bunu anlayamıyor maalesef.
Hı hı.
Anlayamadığı için de bunun gerçek olduğunu anlıyor ve satın alıyor.
Bak bayağı bir aslında uğraşıyor gerçek midir değil midir diye.
Karşılığında evet. Tabii bayağı uğraşıyor, evet.
Bu esnada dolandırıcı olduğu iddia edilen kişiye baktığımız zaman da o da inanılmayacak rahat.
Çok soğukkanlı.
Bak şu an şeyden geçiyor, testten geçmiş.
Evet. Çok soğukkanlı.
Kuyumcu bunu alıyor. Evet diyor, bu altındır diyor ve bunun karşılığında da bir ödeme gerçekleştiriyor.
Evet.
Kaç para ödüyor?
Karşılığında şu şekilde aslında dolandırıcı da daha önce bunu çok kez yapmış. Buradan anlıyoruz. Neden? Şu şekilde 2 adet zinet eşyası, yani tam altın alıyor 2 adet. Daha sonra da yanında da 91.600 TL olan 2 zinet altın alıyor, tam altın ve 20.000 TL de para alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Toplamda yani kuyumcunun kaybı burada 112.000 lira falan civarında.
Hı
O civarda. Burada da bakın ne kadar rahat yüzü gülüyor mesela, sohbet ediyor.
hı.
Orada bir güven veriyor aslında.
Hı hı.
Bu güveni verdiği için de bir kuyumcuyla arasında bir samimiyet oluşuyor. Kuyumcu da daha fazla anladığımız kadarıyla sorgulamıyor. Beyaz altına verince ödemeyi yapıyor ve burası AVM.
Hı hı.
Yani güvenliklerin vesaire olduğu bir yer. Böyle rahat rahat geliyor. Çünkü bunu daha önce yaptığı zaten bariz belli oluyor. Daha sonra işin şey yanı ortaya nasıl çıkıyor? Bu çok önemli.
Hı hı. Sen devam edersen.
Evet.
Bir görüntüleri burada keselim Alperen. Şimdi aslında burada istersen araya bir görüntü daha gireceğim. Bu da önemli. Çünkü İslam Memiş'ten bize bir anlatacak aslında.
Hı hı.
Bir İslam Memiş'in bu anlamdaki bir videosunu izleyelim.
Evet. Tamam.
Sonra tekrar kaldığımız yerden devam edelim.
Evet.
Altın fiyatlarında son yıllarda yaşanan artışlar bütün yatırımcıların yönünü altına çevirdi. Tabii dolandırıcılar da boş durmadı. Özellikle Türkiye'de altın yastık altı birikimi olarak çok değerlendiriliyor ve dolandırıcılar da rafinelerin paketlerini birebir taklit yaparak internetten satış yapıyorlar veya elden piyasaya sürüyorlar. Özellikle rafinelerin faaliyet gösterdiği alanlar paketli gram altınlar. Dolandırıcılar birebir paketlerini taklit edebiliyorlar ama içine altın olmayan, içinde gümüş olan, farklı maden olan gram altınları paket ediyorlar. Bunu genelde internetten satış yapıyorlar ve vatandaş o paketli altınları görünce güvenilir zannediyor, dolandırıldığını anlamıyor. Süreç burada başlıyor.
İşte bu vatandaş bozmaya geldiği zaman aslında dolandırıldığını anlıyor ama iş işten geçmiş oluyor. İnternetten altın alarken vatandaşlarımızın oldukça dikkat etmesi lazım. Eğer internetten altın alma zorunluluğu varsa vatandaşlarımızın mutlaka Türkiye'nin kurumsal mağazaları var veya rafinelerin internet sayfaları var. Buraya mutlaka dikkat çekmek gerekiyor. Mutlaka buradan sipariş vermeleri gerekiyor. Tabii dolandırıcılar fiziki olarak altınlarını da kuyumculara satmak için gayret gösteriyorlar. Bu gayretleri genelde başarısız kalıyor. Mesela bu dolandırıcılar kolye, küpe, yüzük gibi takıların dışına 14 ayar veya Türkiye'de faaliyet gösteren atölyelerin patentlerini vuruyorlar. Elini kolunu sallayarak kuyumcuya bozmaya geliyorlar. Kuyumcu bunu kesip ayarlarına baktığı zaman veya bunu testten geçirdikten sonra sahte olduğunu anlıyor ve orada hemen hukuki süreç başlıyor. Bu hukuki süreçte bu dolandırıcıları polise teslim ediyorsunuz. Elini kolunu sallayarak karakoldan çıkıyor. Ben bilmiyordum, işte hediye gelmişti falan bahaneleriyle paçayı sıyırıyorlar. Ama burada önemli olan şu. Modern bir teknoloji var karşımızda. Modern cihazları kullanıyor bu dolandırıcılar ve dolayısıyla da bunu çabucak elden çıkarabiliyorlar. Zaman zaman kuyumcuların bile anlamakta zorlandığı birebir taklitler var. Evet, dışı altın kaplama ama içi farklı bir maden olabiliyor. Özellikle habere konu olan bu süreçte yine bir kuyumcuyu dolandırmak isteyen şahıslar geliyor. Bunu düşük ayarlı üretiyorlar, kuyumcuya satıyorlar. Eğer kuyumcu esnafı modern bir cihaz kullanmıyorsa ya da iyi bir ayar testinden geçirmemişse maalesef o tüccar da dolandırılmış oluyor. İş işten geçmiş oluyor. O yüzden burada tüccarlar, esnaflar, kuyumcu esnaflar özellikle alım faturası düzenlemesi lazım. Yani müşterinin kimliğini eline alacak, bütün bilgileri orada dolduracak ve ıslak imzasını alacak. Alış faturası kesecek ki birebir kimliğine bakıp TC'sini doldurmak, ıslak imzasını almak en azından şikayetçi olduğu zaman o tarafın bulunmasında önemli bir etken sağlayacaktır. Tabii tanımadığınız kişilerden mutlaka altın almamanız lazım. Genelde istismar eden çok oluyor. Duygularınızı istismar ediyorlar. Nasıl yapıyorlar bunu? Hastane bahçelerinde mesela duruyorsunuz. Hemen koşarak yanınıza geliyor. Diyor ki yukarıda hastam var. Ameliyat olması lazım. Şu gram altınımı bozar mısın? TL yok yanımda. Çeyrek altınım var, bozar mısın? Siz de insani bir şekilde iyilik yapmak istiyorsunuz. Bozmaya çalışıyorsunuz ama o elinizde iyilik yaparak aldığınız maden aslında altın değil. 22 ayar çeyrek altın değil. 24 ayar gram altın değil. Sahte. Bunu bozmaya geldiğiniz zaman anlıyorsunuz ama maalesef yine iş işten geçmiş oluyor. O yüzden ben kuyumcu esnaflarına karşı ciddi bir anlamda bu dolandırıcılığa karşı yeni bir cihaz geldi Türkiye'ye. Bu cihazı mutlaka öneriyorum. Bu cihaz altının röntgenini, gümüşün röntgenini, yani bütün değerli madenlerin röntgenini çekiyor. Bu kadar modern teknoloji kullanan kalpazanlar varken esnafların da bu cihazı bence dükkanlarında, mağazalarında bulundurması lazım. Yine vatandaşlarımız dediğim gibi internetten alışveriş yaparken özellikle takı grubunda kolye, küpe gibi böyle takı grubunu satın alırken mutlaka o firmanın güvenilir bir firma olup olmadığını kontrol etmesi lazım. Ve Ona göre işlem yapması lazım. Dolandırılma ihtimali oldukça kuvvetli. Tabii Türkiye'de kuyumcular kendi aralarında WhatsApp grupları kuruyorlar. Bu dolandırıcıların fotoğraflarını paylaşıyorlar, neler yaptığını paylaşıyorlar. Bu şekilde korunuyorlar. Yani bu şekilde kendini korumaya alıyorlar. Ama vatandaşın bu şekilde kendini korumaya alma olasılığı yok. Vatandaş bilmiyor. Nereden sipariş aldın, ne yaptın, ne kadar ödedin, burada fiyat farklılığı var mı, elindeki ürün gerçek bir altın mı? O yüzden ben vatandaşların fiziki altın alırken daha çok kuyumculardan fiziki olarak almalarını öneriyorum. Ama internetten alışverişi çok riskli. Özellikle kuyumcu esnafların az önce ifade ettiğim gibi dolandırıcılara karşı mahallelerinde, semtlerinde bir ağ, sosyal medya ağı kurması lazım. Gruplar paylaşılması lazım. Gelen dolandırıcıların profil fotoğraflarını, videolarının burada paylaşılması lazım. Alış faturalarının mutlaka elinden alınması lazım. Diğer yandan da o özel cihazı dükkanlarında, mağazalarında bulundurması gerekiyor. Bu olay yasal düzenlemeler bitmedikçe maalesef çözülemeyecek. Ben bu konuyla alakalı geçen yıl Ticaret Bakanımıza bizzat bir rapor sundum. Bir çözüm önerisinde bulundum. Onlar da bunu uygulayacaklarını, taklit ürünlerin artık tamamen yasaklanacağını ifade ettiler. Bununla ilgili çalışma başlatacaklarını söylediler. Bu yasal düzenlemelerle birlikte dolandırıcılar, kuyumcu kuyumcu sonuçta geziyor. Profili belli, yaptığı iş ortada. Cezalar da artırılacak ve bu cezalar artırılırsa bunlar da bu konulara artık cesaret edemeyecekler. Piyasaya çıkıp elini kolunu sallayarak dolandırıcılık yapamayacaklar. Bu konulara bence dikkat etmek gerekiyor.
Şimdi İslam'ı da dinledik. Şimdi dedik ki kapalı çarşıda kalmıştık.
Evet. Evet. Şimdi
Tekrar o baştan görüntüleri verirsek kuyumcu bu altını aldı ve sonrasında ne oluyor?
görüntüleri verelim. Orayı da o kısmını anlatayım. Nasıl fark ediyor? Sonrasında kuyumcu altın aldıktan sonra tabii işlemeli bir kolye olduğu için bunu eritip tekrardan altına çevirecek. Yani o şekilde bu işlemler de kapalı çarşı yapılıyor. Hepimizin bildiği üzere. Kuyumcuyu anlaşmalı olduğu yere gönderiyor kapalı çarşı Fatih'te. Gönderince oradaki çalışanlar, görevliler hemen zaten anlıyorlar. Yani bu işin uzmanı. Kolyeyi eline alıyor eritmek için, bir bakıyorlar ki inceliyorlar. Sahte. Yani aslında imitasyon gibi görünüyor. Pardon, orijinal gibi görünüyor ama bir imitasyon yani. Öyle bir artık solüsyona mı sokuldu, sahte değil de gerçeklik mi verildi bilemiyoruz orasını. Kapalı çarşıda anlıyor ve direkt kuyumcuyu arıyorlar. Diyorlar ki ya diyorlar bu sahte. Nasıl sahte? Biz bunu mihenk taşına sürttük, beyaz renk verdi falan.
Hı.
Bu sahte diyor, biz bunu inceledik baktık diyor. Bunun diyor bir tarafı diyor evet diyor orijinale çok yakın ama diyor bu diyor tamamen sahte diyor. Burada diyor altına dair hiçbir şey yok diyor. Bunun üzerine kuyumcu gidiyor Polis ekiplerine, polise karakola gidiyor ve şikayetçi oluyor.
Kuyumcu düşünemiyorum. O kadar inceleyeceksin ve sonrasında da diyecekler ki bu altın sahte diyecekler.
Evet. Evet.
Hı.
Ondan sonra kuyumcu gidiyor.
Bu görüntülerle birlikte gidiyor.
Tabii görüntüleri birlikte alıyor. Burada zaten şüphelinin yüzü görünüyor. Görüntülerle beraber Saray Asayiş Büro'ya gidiyor ve orada şikayette bulunuyor. Polis ekiplerimiz güvenlik kamera görüntülerini inceliyorlar. Şüpheliyi onlarca kamera izliyorlar, saatlerce kamera izliyorlar ve şüphelinin buraya bir araçla geldiğini tespit ediyorlar. Aracın da bir başkasına ait olduğu ortaya çıkartılıyor. Şüphelinin arkadaşı. Daha sonra yapılan kamera çalışmalarında hem şüphelinin kimliği hem de araç sahibinin kimliği tespit ediliyor.
Hı hı. Peki kimliği tespit edildiğinde şüphelinin daha önceden böyle bir sabıkası var mı?
Evet, şimdi oraya geleceğiz. Şüphelinin ismi tespit ediliyor. İsmi Fatih Ahmet Aydın.
Hı hı.
Polis ekipleri sistemlerinden baktıklarında yine nitelikli dolandırıcılık suçundan 15 adet kaydı olduğu ortaya çıkıyor. Ve evet, benzer suçlardan ve Anadolu'da il il gezilmiş.
Benzer suçlardan.
Onu da size burada söylemek isterim. Edirne, Kocaeli, Sakarya, Çanakkale ve Eskişehir, Ankara'da gibi Anadolu şehirlerinde birçok yerde aynı yöntemle dolandırıcılık yapmış. Bazılarını tespit edilmiş, bazılarını edememiş. Saray Asayiş Büro ekipleri bunları da ortaya çıkartıyor ve burada dolandırıcının kim olduğu ortaya çıkıyor ve operasyon düzenleniyor adresine.
Peki daha öncesinde cezaevine girip çıkmış mı?
Daha önce girip çıkmış.
Yani artık alışmış yani bu anlamda.
Alışmış. Evet, alışmış.
Belki de bu görmüş olduğumuz görüntüdeki rahatlık da aslında dediğim gibi il il dolaşarak nasıl olsa defalarca kuyumcuları kandırdıkları için kendine bir özgüven oluşturmuş durumda ve o özgüvenle birlikte çok rahat tavırlarını sergileyerek çok rahat, yani normal havadan sudan konuşur gibi konuştuğunu görüyoruz.
Evet. Zaten kamera görüntülerini görüyoruz. Tebessüm ediyor, yüzü gülüyor vesaire. Sohbet ediyor. Bu biraz da dolandırıcıların özelliğidir. Güven sağlamak. Hani güveni bu şekilde sağlıyor.
Hı hı.
Daha sonra polis ekiplerimiz adresine operasyon yapıyorlar.
Bu da operasyon görüntüsü.
Burada operasyon anı. Saray Asayiş Büro Amiri ekipleri burada adrese operasyon düzenliyor. Şüpheliyi burada etkisiz hale getiriyorlar ve kelepçe alıyorlar. Daha sonra da birazdan da ev aramasına geçiyorlar. Yani yapılan aramalarda içeride bir sürü, bir miktar daha doğrusu, evet, burada para ele geçiriliyor ve bir de tam altın ele geçiyor.
Nakit paralar.
Yani kuyumcudan aldığı.
Aslında kuyumcudan aldığı paraların bir kısmı ve yine o kuyumcudan almış olduğu altının, tam altının birini masanın içine.
Evet. Masanın köşesinde bir tanesi de orada bulunuyor. Bu şekilde şüpheli yakalanıyor, gözaltına alınıyor ve adliyeye sevk ediliyor. Çıkartıldığı mahkemece de nitelikli dolandırıcılık suçundan tutuklanarak cezaevine gönderiliyor.
Yeniden bir başka cezaevinden çıktıktan sonra suça karışıncaya kadar da bakalım ne yapacağını görüyor olacağız.
Tabii umarım ki karışmaz.
Çünkü ama defalarca bir suç kaydı olduğu için de baktığımızda hiç uslanmadığını da görmüş oluruz.
Umarım ki akıllanır. Evet.
Burada gerçekten de çok kısa süre içerisinde bu nitelikli dolandırıcılığı yakaladığı için de Sarıyer araştırma ekiplerine de teşekkür etmek gerekir. Bu özverili çalışmalarından dolayı. Çünkü baktığınız zaman para duruyor, paranın bir kısmı duruyor, altının bir kısmı duruyor ve çok kısa bir süre içerisinde dolandırıcıyı yakalayıp ait oldukları yere, cezaevine göndermişler diyelim.
Ek olarak söylemek gerekirse aracın sahibi de gözaltına alınıyor.
Hı hı.
O da mahkemeye sevk ediliyor ve adli kontrol şartıyla tutuksuz yargılanmak üzere serbest kalıyor. Burada Saray Asayiş ekiplerinin çalışması tabii kıymetli, çok önemli.
Hı hı.
Ancak en önemlisi de şu. Anadolu'da işlediği suçların dosyalarının kapatılması bu sayede.
Hı hı.
Sonuçta onların şüphelileri de ekranda gördüğümüz kişiler.
Hı hı.
Bunlar aynı şekilde, aynı tarzda, aynı yöntemle bu suçu işlemişler. Defalarca kez araçla geze geze ve bu sayede de oradaki suçlar da bu şekilde kapatılmış ve bitirilmiş oldu.
Bu da şu anlama geliyor aslında. İleride alacağı cezaların artacağı anlamına geliyor.
Evet.
Yani sadece bu suçtan farz edelim ki 5-6 ay hapis cezası yatacaksa diğerleri de birleştiğinde böylece daha fazla cezaevinde kalması anlamına gelecektir.
Kesinlikle.
Bu değerlendirme ile birlikte aslında Sarıyer polisinin ne kadar önemli bir çalışma yaptığını bir kez daha görmüş olduk. Buradan aslında şuna da bir uyarı da yapmak gerekir.
Hı hı.
Şimdi eminim ki ifadelerine baktığımız zaman özellikle arabasını kullandırdığınız hani kişiye baktığınız, işte arkadaşımdı, işte benden araba istedi.
Hı hı.
Ben böyle bir eylemde gerçekleştireceğini bilmediğim için arabayı verdim diye de belirtiyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi burada aslında bu tarz böyle sabıkalı dolandırıcılara, defalarca dolandırıcı yapmış olan kişilere arabanızı verirseniz aslında onunla birlikte bir suça gittiğinde araç sahibi kimse o kişi de o suçtan dolayı gözaltına alıp yargılanabileceğini de belirtmek gerekir, değil mi Doğancan?
Hı hı. Evet. Bu arada şüpheli 36 yaşında.
Hı hı.
Yani 15 tane suç kaydı var. Bu da çok önemli.
Hı hı.
Yani diğer konuya değinecek olursak elbette ki bu suçu defalarca kez işlemesi cezasının katlanarak artacağı anlamına geliyor.
Evet.
Ancak tabii ki de bu cezanın caydırıcı olup olmayacağı konusunda tabii ki de adli makamlarımız bu konuda en güzel cevabı verecektir.
Cevap verecek.
Şimdilik şüpheli yakalandı, evet, polis hakemi çalışmasıyla ama bunun gibi çok konu maalesef ki geliyor zaman zaman böyle durumlar oluyor. Kuyumcuyu dahi dolandırabiliyorlar yani bu kadar bir, nasıl diyeyim, nasıl anlatayım, rahatlıkla yani bunu yapabiliyorlar.
Hı. Rahatlıkla.
Bakalım mahkeme yargısı
Mahkeme gereğini yapacaktır. Tabii bizim buradan yayını yavaş yavaş hani kapatırken izleyicilerimize de hani tavsiyemiz, sizler de altın alırken çok dikkatli olun. Bildiğiniz, güvendiğiniz, gerçekten de güvendiğiniz yerlerden altınları alın ki daha sonrasında bir mağduriyet yaşamayın diye. Çünkü dolandırıcılar altın fiyatlarının bu kadar yükselmesiyle birlikte yeniden altın dolandırıcılığına yönelmiş durumda bulunuyorlar. Eskiden bu anlamda baktığımız zaman sahte döviz yaparlardı. Çünkü döviz çok sık böyle fiyat değiştiriyordu. Fakat sonrasında dövizde özellikle yapılan çok fazla Operasyonlar ve yine birçok böyle iş yerinde paraların gerçek ve sahte olduğunu ayırt eden cihazların konulmasıyla birlikte bakıldığında artık döviz dolandırıcılığı çok aza düşmüş durumda. Ama altın dolandırıcılığına gelecek olursak da son dönemlerde çok artış gösteriyor. O yüzden sizlerin de mağdur olmaması için mutlaka bildiğiniz, güvendiğiniz yerlerden alışveriş yapmanızı tavsiye ediyor olacağız. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Doğancan, sana da ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.